Dinamik Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hoş geldiniz.
Hello and welcome everybody.
Nasılsın Şeyda Hocam?
Fıstık gibiyim, sen nasılsın hocam?
Ben de iyiyim çok şükür. Havalar güzel. Biraz serin gidiyor gerçi ama yani bir bahar bitiyor ama havalar serinledi birden.
Evet. Vallahi çok şiddetli yağmur ve fırtınalarla boğuştu Ankara.
Değişik. Evet. Olsun ama şu an güneşli. Çok güzel bir ortamda çekim yapıyoruz seninle. Konumuz da aslında sıradaki konumuz yirmi birinci yüzyıl becerilerinden eleştirel düşünmeydi. Sonra biz dedik ki bugün biraz serbest kürsü mü yapsak?
Neden olmasın hocam? Tabii ki.
Değil mi? Eleştirel düşünmeyi bir sonraki bölümde de konuşabiliriz.
Eleştirel düşünmeyi eleştirel düşünerek kınıyoruz şu an. <laughs> Ve şu an eleştirel düşünmek istemiyoruz.
Peki, düşünmüyoruz o zaman şimdi. Bazen de böyle olur.
Serbest yapalım.
Serbest konuşalım. Nasıl? Gündeminde neler var bu ara?
Yıl sonu gösterileri var. Her zavallı özel okul öğretmeninin yaşadığı <laughs> talihsiz döneme denk geldik. Hiç, bit hiç bitmek bilmeyen bir çilenin içerisindeyiz.
Evet.
Provalar, üst üste provalar.
Okul kapanana kadar devam eden, bir süre sonra öğretmenin de öğrencinin de çileden çıktığı.
Evet.
Gerekli mi sence?
Şöyle sorsam aslında, acaba yurt dışında yapılıyor mu? Bir sürü ülkede e, yapılıyor mu? Türkiye'de neden yapılıyor? Bizim amacımız ne?
Evet ya, ben de onu çok sormak istiyorum. Amacımız ne?
Reklam. Ne olacak hocam?
Reklam. Ama sadece şöyle düşünüyorum ben, sadece özel okullarda değil, devlet okullarında da bayram kutlamaları, okuma bayramları, yıl sonu gösterileri yapılıyor diye biliyorum.
Veliye reklam. Evet. yirmi üç Nisanlar. Evet. Evet, kesinlikle yapılıyor.
Ee, yani aslında burada bence yurt dışını sorma amacın senin şu gibi geliyor bana. Ee, oradaki eğitime bakış açısıyla bizde biraz farklı ya, farklılıklarımız var.
Evet.
Acaba orada hani biraz daha çocuğa ne diyelim, çocuk odaklı düşünüldüğü için e, yapılıyor mu diye sorguladığını düşünüyorum.
Başarı baskısı yok üstünde. Yapılıyor. Yurt dışında da yapılıyor arkadaşlar. Her yerde yapılıyor.
Hı hı.
Avrupa'da da yapılıyor. Amerika'da da yapılıyor. Ama başarı baskısı yok.
Ama sanki
Bir de kulüpler daha çok yapıyor. Yani bir sınıf öğretmeni yapacak da yapacak diye bir diretme yok, dayanma yok.
hı hı. Bir de sanki şey gibi geliyor yurt dışında yapılanlara baktığında mesela, gerçi çok şey de görmüyoruz. Hani bu paylaşımlarda falan görüyoruz. Bazı öğretmenler Instagram hesaplarında paylaşıyor. Video şeklinde YouTube kanallarında falan paylaşıyor. Sanki orada biraz daha çocuğun daha doğaçlama yaptığı, daha özgün, böyle velinin ay çocuğum yanlış söyledi, işte öğretmenin eyvah yanlış sırada çıktılar kaygısı olmadan yapılan gösteriler bunlar. Bizde de sanki biraz şey var. Her şey dört dörtlük olacak. Çocuk sahneye hatta sırasını bile şaşırmadan çıkmalı. İşte orada ayağa takılıp düşerse, kelimeyi yanlış söylerse gibi bir stres oluyor. E ve yani bu neden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Şimdi veliler orada çok güzel bir gösteri görmek istiyor. Hata kabul yani ediyorlar ama yine de çok güzel gösteri görmek istiyorlar. Öğretmenler de çok güzel gösteri çıkarmak istiyor. Haklı olarak böyle bir beklenti olduğu için. Ama sanki bu yurt dışında daha çocuklara özgür, serbest, işte açık alanlarda, daha rahat. Yani çocuk hata yapsa da yanlış söylese de drama gibi biraz daha doğaçlama gidiyor.
Atölye. Atölye çalışmaları çok yapılıyor.
Ha, ya da öyle, evet.
Sanat, sporla ilgili. Genelde sporlar gösteri yapıyor zaten. İşte bu e, basketbolun arasında çıkan dansçı kızlar ya da diğer şeyler. Onlarda da yine başarı Önemli ama kimsenin de çok da umurunda değil. Yani millet gül, gülüyor, geçiyor, düştü, ya hata yaptı, işte yanlış sırada çıktı, çıktıysa çıktı.
Hı hı.
Hani biraz daha esnek ve rahatlar. Bizde bu sanki öğretmenin düğün gecesi gibi bir şey. <laughs> Tamam mı? Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani ya o gün için özel elbise alan mı dersin?
Gerçekten öyle.
O gün için özel işte kuaföre giden mi dersin? Tabii ki yapılsın yapılmasın demiyoruz ama bu iş öyle bir abartılıyor ki artık maddi manevi öğretmene, öğrenciye yıpratıcı bir sürece dönüyor.
Evet, çok yoruyor.
Ve amaç ve sonuç kaymaya başlıyor.
Evet.
Amacımız neydi? Çocuk bir şey çıkarsın, bir ürün çıkarsın, bir sahneye çıksın, hello hello, I am tomato desin, ne bileyim basitten bir şey söylesin.
Hı hı. Evet.
Ama uzun ağdalı dramalar, kelimelerin bazılarının telaffuzunun Türkçesini dahi bilmediği halde çocuk papağan gibi ezberliyor o şiirleri, bangır bangır bağırıyor.
Söylemeye çalışıyorum.
Nereye bağırıyor? Hangi Türk gençliğine <laughs> bağırıyor belli değil. Niye bağırıyor? Onu da bilmiyor çocuk. O kelimelerin anlamını da bilmiyor. Amaç biraz kayıyor. Veliler de dediğin gibi genelde özel okulda ya kardeşim parasını ödedik mi? E, güzel de bir şov görelim gibi bir şeye geliyor.
Hı hı.
Belki devlet okulunda da yıl boyu çalıştılar, onların ürününü görelim gibi bir yere geliyor. Ama dediğim gibi bu öğretmen için, idare için, herkes için bir artı eksi verme meselesine dönüyor.
Hı.
Ve çok gergin bir ortam oluşmaya başlıyor.
Aslında düşünüyorum, genelde biz öğretmenler olarak yaparken amacımız şey, hani velinin hoşuna gidiyor çocuğun sahnede görmek, bir şey sergilerken görmek. Aslında bu da bir başarı çocuk için. Sahneye çıkıp orada e, bir şey sergileyecek ve bu çocuğa hakikaten özgüven kazandıran da bir şey.
Kesinlikle. Tabii ki.
Herkesin önünde bir şey yapmak, yani bir, bir yeteneğini göstermek ya da iyi olduğu bir şeyi göstermek. Çıkış amacı çok güzel. E, ama sanki o çıkış amacından sapıyor. Bir süre sonra çocukların sürekli provaya götürülmesi, sürekli çalıştırılması, yanlış yaptıklarında işte bir şekilde öğretmen strese giriyor, bu sefer çocuk stres oluyor. Ya ister istemez istenmeyen şeyler yaşanabiliyor, amacından sapıyor gibi geliyor. Yani velilerin evet haklı çocuklarını görmek istemeleri, hepimiz anne babayız, çocuğumuzu sahnede gördüğümüzde çok mutlu oluyoruz, ufacık bir şey yapsa bile. Burada belki tekrar mı böyle bir şey çizilmeli? Aslında velinin beklentisi çocuğu hata da yapsa orada çoğu gülüp geçiyor. Hani tatlı geliyor çünkü çocukların gösterileri insanlara. Ee, ama ister istemez karşılıklı bir mükemmeliyetçilik ve e, kusursuz olmalı görüşü var, anlayışı var. Bunun kırılması gerekiyor sanki. Ha, çocuğa da yazık. Yani dersinden alıyorsun, prova yapıyorsun.
Tabii sabahtan akşama kadar on kere provaya girdiğini düşün.
E, çocuklar yani evet çok enerjikler, oyun oynarken falan saatlerce oynayabilirler. Ama öyle bir sınırlı alanda sınırlandırılarak bir de bir şeyler yapmaya çalışıldığında bir süre sonra yoruluyorlar.
Ve sinirleniyorlar.
Üzücü. Evet.
Ve kavga etmeye başlıyorlar.
Ve yapmak da istemiyorlar sonra.
<laughs> Evet.
İşin gerçeği bu yani.
Evet.
Ama bu dönüştürülebilir.
Evet.
Ee, biraz pandemiyle aslında birçok şey yavaşladı.
Evet.
Yani çok fazla yıl sonu gösterileri, çok fazla sahne programları yapılıyordu okullarda. Şimdi bakıyorum çevredeki okullara da. Ee, biraz daha sanki şeyler azaldı.
Dijitale döndük sanki.
Yani evet o da var. Bir de e, biraz şeye yönelmek gerekiyor dediğin gibi atölye odaklı çalışmalar.
Evet.
Yani çocuğun orada e, yaptıklarını belki gösterebilir. Ailesiyle bir atölye çalışması yapabilir. Daha e, aile katılımlı şeyler olabilir belki. Yine çocuk kendini göstersin. Bundan yana bir şeyimiz yok zaten.
Kesinlikle haklısın. Kitap kulüpleri, yemek kulüpleri, daha çok kulüpler odaklı, e, işbirliğine dayalı birkaç branşın beraber yaptığı, atıyorum İngilizcesini İngilizce söyler.
Hı hı. Hı hı.
Yemeğini sanat öğretmeni, yemek öğretmeni varsa başka birisi, birkaç kişinin beraber yaptığı şeyler.
Hı hı.
Esnek ortamlarda insan beyni rahat olduğu için daha kolay öğreniyor.
Hı hı.
Ha diyebilirsin ki hocam neden hiçbirimiz ilkokulda okuduğu şiiri unutmuyor? üç yüz seksen altı kere prova alındı çünkü.
<laughs> Unut değil mi?
Unutmam mümkün mü?
Değil. Ama zaten yani çocuklukta bir de ezberlenen şeyler bir de bir yerde söylediysen, okuduysan falan unutmak daha e, şey oluyor.
Yani o kadar prova alınırsa o kadar yoğun duyguyu yaşamışsın o şiirle, programla.
Tabii ezberlemişsin, stres yapmışsın, çıkmışsın herkesin önünde okumuşsun, unutulur mu?
Değil mi?
Unutulmaz.
Rüyalarına giriyor çocukların. Son hafta herkes rüyasında prova yapıyor.
Tabii ki de. <chuckles> Tabii ki de. Ana sınıflarında mesela İstiklal Marşı'nı ezberletiyorlar.
Evet.
Genelde çocuklar ilkokula geldiğinde biliyor olarak geliyor on kıtasını.
Evet.
Hani e, İstiklal Marşı'nın kabulü haftasında o törenlerde falan okutuluyor çocuklara. Çok da güzel oluyor. Ama işte neyi neden yaptığımızı bilmek önemli.
İşte Kur'an-ı Kerim gibi okuyup anlamamanın da bir anlamı yok. İstiklal Marşı'nın kelimelerinin hiçbirini bildiklerini düşünmüyorum <laughs> yani.
Tabii yani sadece orada görsel ve işitsel bir şov oluyor aslında.
Evet.
Ama tabii çocuğun milli manevi duyguları da bir şekilde destekleniyordur diye düşünüyorum.
Birazcık daha yaşantı odaklı, birazcık daha davranış odaklı ilerlersek çok daha basit, bazen basit en etkili şeydir.
Evet, evet.
Böyle uçup kaçmaya da ne bileyim uzaya füze göndermeye de gerek yok.
Bir de şey var ya, konuşurken o geldi aklıma. Her çocuk da görünür olmak istemiyor. Biliyorsun bu mizaçlar meselesi var.
Kesinlikle doğru. Evet.
Düşünüyorum mesela e,
Tip beşlere düşün. Onu döve döve sahneye attığını düşün, başrol yaptığını.
yani mutsuz da oluyor bazı çocuklar.
Kesinlikle.
Mesela bazı şov çocukları var, kendini çok göstermek isteyenler.
Evet.
Onlar zaten e, ister, istersen yüz tane prova yap. Onlar için zaten o sahneye çıkmak muhteşem bir şey.
Evet.
Bir taraftan da hiç görünür olmak istemeyen çocuklarımız var.
Aynen. Tip yediler, tip beşler.
Mizaç olarak dediğin gibi beşler mesela hiç görünür olmak istemiyorlar.
Aynen.
E, şimdi o çocuk çekinerek sahneye geliyor, o onun için bir zul oluyor, eziyet yani oradaki herkes ona bakı- bakacak, işte o ağzından bir şey çıkacak, biraz mükemmeliyetçilik falan da varsa ya yanlış söylersem kaygısı falan.
Yediler parlamak istiyor, beşler durmak istiyor. Eziyet, ses, ışık, görüntü.
Düşünüyorsun bu çocuklara da eziyet gibi bir şey oluyor. Ama öbür tarafta dediğimiz böyle atölye var, kulüpsel çalışmalar falan olsa O çocuklar da hani herkesin onu görmesine gerek yok.
Aynen.
Ailesiyle de bir etkinliğe katılsa, üç beş kişilik bir grupla da yapsa o da rahatsız olmayacak bundan.
Evet.
Böyle düşününce de bazı çocuklar için daha da zor.
Kesinlikle.
Ne yapacağız o zaman? Yapmayacağız mı bu sene?
Gerek yok ya, kaldır gitsin.
<laughs> İdareye hemen bunu iletelim.
<laughs>
Ama herhalde oradaki şeyimiz de şu olur diye düşünüyorum. Orada şu yapılabilir. Ee, öğretmenlerin çocuklara provalarda e, biraz daha esnek olması belki sağlanabilir mi?
Hayır.
Programlar olur çünkü.
Tabii ki programlar olur.
Tamamen kaldıramayız.
Tabii ki de.
Belki şekilsel olarak da hemen bu değişmez Türkiye'de. Çünkü e, okullar yaptıkça herkes, veliler şey diyor, okulda böyle bir gösteri yapılıyormuş. Hani ben de çocuğumu sahnede görmek istiyorum diyor mesela. Gerçi burada veliler de ikiye ayrılıyor biliyor musun? E, veliler ikiye ayrılıyorlar dedim. Şöyle ikiye ayrılıyorlar. E, bir çok çocuğunu sahnede görmek isteyenler var. Bir de hayır bu programlar çok gereksiz diyenler var.
İşte büyük ihtimal onların anne babası da tip beştir.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Onunla ilgilidir o.
Ya da çocuğunun yorulmasını istemiyor.
Yani gerekli bulmuyordur.
Ama niye benim şeyime hayır dedin?
Fiyat performans.
Öğretmenler provalarda çocuklara biraz daha esnek olsunlar dedim. Dedim hayır dedim.
Ya mümkün değil o kadar çünkü baskı var ki üstünde. Orada şimdi genel müdür gelecek, müdür gelecek, veli gelecek, kameraman gelecek yani.
Yapamaz mı? Hmm.
Ve o diyorum ya, oğlum düğünü ya. Düğünde nasıl gergin olursun?
Ama şöyle <laughs> ama şöyle bir şey var.
Kim ne taktı derdine düşersin. Aynı mantık.
Ee, öğretmen rahat olduğunda provada çocuklar çok güzel yapıyorlar.
Keşke olabilsek. Keşke.
Öğretmen sürekli çocuklara bağırıyorsa, sıraya geç, şöyle dur, böyle dur, sessiz ol, düzgün yap falan diyorsa ben yani bu tecrübeyle sabit bak gerçekten diyorum.
Tabii ki.
Ben sessiz olduğumda provalarda biz de yaptık programlar. Bu sene rahatız ama geçen sene biz de okuma bayramı yaptık. Biz ne kadar rahat ve relax olursak e, çocuk da provada o kadar güzel yapıp bitiriyor.
Sakin.
yüz tane yapmana gerek olmuyor. üç taneyle de o günü bitirebiliyorsun mesela.
Tabii. Tabii yani üç yüz tane yapmanın da anlamı yok.
Yani böyle yapalım bence bak.
Zaten bir şeyi daha çok yordukça o daha gerginlik olmaya başlıyor çocuklar için.
Evet, iyice kötü oluyor. İyice kötü oluyor.
Ya at yarışı meselesi ya bu testler sınavlarla aynı mantık.
Aynı değil mi?
Yani eğer burada at yarışı mantığındaysam onun sonu yok. Çocuğu da veliyi de çok yorup çok gerebilirim.
Aynen.
Bir de bunun maddi boyutu var. Bir de oraya girmek istiyorum.
Ay evet.
Veliler için kostüm ücretleri. Afaki fiyatlar şu an iki bin, üç bin, dört bin, beş bin yani korkunç fiyatlara kostümler alınıyor.
Hı hı.
Sadece yarım saat kullanacak. Yine aynı yere geleceğim gelinlik gibi. <laughs> Ne yapıyorum ben ya?
Tabii kız çocukları öyle giyinmek istiyorlar.
Bugün düğün modundayım. Evet.
Böyle gelinlik, kaba kıyafet giymek istiyorlar.
Aynen. Prenses kıyafetleri.
Erkeklerinki biraz daha işte hani günlük gömlek, pantolon da uyabiliyor ama kızlarınki biraz özel gün kıyafeti oluyor.
Hayatında hiç kullanmayacağı kıyafetlere çuvallarla para ödüyor aileler.
Bir de o var.
Ödeyemeyenler var. Yani aynı okulda burslu öğrenci var ya da aynı okulda e, devlet okulu olduğunu düşünelim.
Evet, bir de o var.
Bir sürü sosyoekonomik kültürel durumdan insan var. O da çocuğunu sahnede görmek istiyor ama astronot Yani aslında işleri basitleştirirsek hem veliler için hem çocuklar için hem öğretmen için kolaylaşacak.
Tabii.
Kartondan astronot yap gel, lütfen kostüm alma diye basa basa söylemek lazım. Ama o da işte eğer aile içinse bazen o da şova dönebiliyor.
Tabii.
Zaten mesela erkekler için ne, ne denir genelde? Eşine pırlanta almasının sebebi kendi maddi gücünü onun üzerinden göstermek.
Göstermek.
Bazen aileler de maddi gücünü bu kostümler üzerinden tatmin etmeye çalışabiliyor.
Çocuk üzerinden gösteriyor.
O çok tehlikeli bir noktaya gidiyor. Birisi gelmiş Rapunzel. Yavrum ne olmuş sana böyle yani?
Evet. Öteki de evdeki kıyafetini giyip geliyor mesela. Bu sefer çocuklar arasında da sıkıntı oluyor.
Evet. Evet, bu da ayrı bir konu.
Çok boyutlu ee, ve aslında hep çocuk odaklı düşünmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani evet, veliler, anneler, babalar güzel şeyler görmek istiyorlar ama bu çocuk <clears throat> dikkate alınıp çocuk e, odak noktaya konup yine güzel şeyler üretilebilir bence.
Tabii canım, yani geri dönüşüm materyallerinden bir sürü şey yapılır.
Ya sadece kostüm için değil, yani bütün program geneli için söylüyorum.
Çocuklara tabii ki.
Hani kostümler zaten öyle bir şekilde yapılır.
Doğru.
İlla çok pahalı kıyafetler olmasına gerek yok. Bütçeyi sarsmaya gerek yok bir taraftan. E, bir taraftan da e, çocuk da mutlu olsun ya sahnede.
Evet.
Ne bileyim bir o, o günü hiç unutmasın mesela. Provalarını unutmasın. Ne kadar güzel çalışıyorduk desin falan.
Evet, bir anısı olsun.
Bir anısı olsun sahneye çıktığında çok heyecanlı oluyorlar zaten. Tatlı heyecan olsun, stres olmasın.
İnşallah.
İyi programlarımız var. O zaman bu dua olsun. <laughs> İnşallah böyle geçsin.
Amin. <laughs> Amin. Amin.
Çocukların da öğretmenlerin de stres olmadığı güzel programlar çıksın, huzurlu İnşallah.
Huzurlu, at yarışına dönmeyen.
Aynen öyle. İyi, bugün biraz havadan sudan konuştuk. O zaman eleştirel düşünmeyi bir sonraki programa attık.
Tabii ki de eleştirel düşünmeyi eleştirel düşünerek. Evet, tabii ki.
O zaman teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Have a great night.